Pekala, kötü adama iyi geceler dileyin. Hadi.
Evet canlar, bugün ikinci gün. Dün sıkıntı yaşadık biraz. Ördek avında aksiyon kamerasının şarjı cortladı diyelim. Bugün ona bir sistem yaptık, bakalım. Şarjı uzun gitsin diye. Yanımda Emre kardeşim var. Onunla beraber şimdi ikinci günde bir öğleden sonra geldik. Şilavına dolanacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ne oldu? Hadi bebeğim buradan bir kalk be. Şimdi çil keklikte yani normal kınalı gibi değil. Kalktığı zaman çok fazla gitmiyor yani, tekrar konuyor. O yüzden Emre kaldırsa da sıkıntı yok. Gideceği yer en fazla 400 metre olduğundan dolayı yine tekrardan nereye konduğunu görürüz. Umarım bir sürü kaldırırız da tam detaylı o zaman anlatırım. Geçenki kaldırdığımız yer buraydı zaten. Yani bu taraf şimdi kar olduğundan dolayı umarım suyu içip o tarafa geçmişlerdir. Zaman çok dar. Es geçe geçe gideceğiz abi. Bu tarafta umarım varlardır.
Şimdi kınalı keklik çil kekliğe yönelik biraz daha çil. Aa bak kalktı. Tam diyecektim. Tam kınalı keklik. Çil... Abi gözlesene. Tamam. Şimdi kınalı keklikle çil keklik arasında bir fark. Hayvan. Tamam. Hayvanların bir anda kalkması bir de çok çok seri kalkması. İyi ki bak buraya es geçmedim. Devrem şu şeye de bakalım. Ayağını ıslatma, üst taraftan geç hadi. Güzel bir hayvanımız. Evet.
İlk çilimizi aldık hadi. Hayırlı olsun.
Evet abi çil. İşte şimdi aslında orada da söylüyordum. Çil keklikle kınalı keklik arasındaki fark abi. Yani çok fazla yılların tecrübesi yok bende, yeniyim. Benim bildiğim kadarıyla abi kınalıdan daha süratli gidiyor.
Süratli bir bıldırcın misali ki dibinden kalkar sürekli.
Aynen. Çünkü bir anda kalkıyor ve yakın konuyor.
Böyle yakın konuyor bak ne iş tepeye.
Yani bak karşı tepeye kondu. Şimdi ona şu taraftan gitmeyi düşünüyorum.
Direğin arkasına kondu.
Çünkü önümüzü alırsak bu taraftan devam ederiz.
Ben seni şimdi yönlendireceğim. Sen sıkıntı yok.
Hadi herkese rastgele. Ah, yaralı. Yine her zamanki gibi. Abi silahta problem çıkıyor.
Oradan buraya gidiyor. Oraya gidiyor. Sıkıntı şey devam ediyor.
Ah, yaralı. Yine her zamanki gibi. Abi. Aşağı dön. Şuraya da bakayım bekle.
Buraya kadar gelmedi. Yürüyorum. Yani o içinde su var ya. Kenara küçük kalmış sonra. İçeriden yönelik yaptım. Tepeye sürekli atmaya çalışıyorum tamam mı? Çok içeri inme. İçeri ben de inerim. Sıkıntı yok.
Hadi hadi hadi.
Güzelsin. Bekle, bekle, bekle. Dur oğlum. Baktılar. Önlemeyi alamadım. Altımızda kalmış. Bak, bak, bak. Dur. Güzel. Double'da ama bir tane koydum ama. <laughs> Yani buradan kalkmazsa bilmiyorum. İnanılmaz ya.
Onu da gördüm, o da vardı.
<laughs> Dostlar. Net vuruş, güzel vuruş da.
En son. Tamam mı? Ha. Çok güzel. Bekle. Fişeni doldur. Gel. Ah. Ey maşallah. Çabuk. Çok güzel. Çabuk. Çok güzel. Double.
<laughs>
Ben sana dedim burada gördüğünü gibi.
Biraz üstüne gelmişiz hayvanların. Alttan kalkanlar da oldu.
Benim tarafımda olsaydı daha güzel vuruş olacaktı ha.
Aynen.
Çaprazına uçtu. Tabii bu şekilde bile gitmedi ya.
O kuş buraya düştü de.
Biri düştü, biri.
Biri de buraya düştü. Biri burada. Hadi. Kuzumun biri burada.
Canlı mı?
He, canlıymış.
Aa garibim gel.
Kanki güzel.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Abi. Hadi be.
Biz oradan geçtik amına koyayım. Bunlar neye geliyor?
Ne alaka ya?
Bak onlar da.
İkisini de vurduk. Geri kalanlarını da bulamadık. Zaten limitimizi aldık. Dönüyoruz artık. Güneş de battı. Emre kardeşime teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Güzel bir avdı. Herkese seyrettiği için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.